Python her işimize yarıyor. Evet, gerçekten de böyle. Yani Python'la yapabileceğimiz şeyler mi çok, yapamayacağımız şeyler mi deseniz gerçekten yapamayacağımız şeyler yok derim yani. Hani o kadar Python her işe yarıyor. Yani bilemiyorum yani web sitesi mi yapmak istersin, e, ne bileyim server side bir şey mi yazmak istersin, üstüne mobil uygulama geliştirebiliyorsun. Yani aklına ne gelebilirse yani gömülü programlama yapabiliyorsun, backend programlama yapabiliyorsun. O kadar çok şey var ki Python'da. Özellikle tabii ki de yapay zeka Python'sız olmuyor artık. Yani yapay zekanın e, şey diyeyim dili oldu neredeyse. Tabii böyle birçok şey var ama şimdi ben neden kullanıyorum Python'ı? Her şeyi kullanıyorum biliyorsunuz. Python'a fısıldayan adam falan yazıyorsunuz. <laughs> Ama gerçekten Python'ı böyle sömürecek kadar kullanıyorum. Her şeyini kullanıyorum. Bu arada Python da çok hızlıdır. Onlarla ilgili de güzel şeyler göstereceğim. Bir, bir Big Datacı olarak size katabileceğim en güzel şeyler var. Onları da katacağım, unutmayın. Ee, Python'la size bugün ne göstereceğim arkadaşlar? Şimdi biz bu videoları çekiyoruz, editliyoruz. Arada böyle sessiz kaldığımız yerler var ya, oraları tek tek silmek gerekiyor. Ya da kaliteli bir içerik olması için bir saat, iki saat uğraşmak gerekiyor. Ben de dedim ki ya bunu ben azaltabilir miyim yani? Ne kadar azaltırsam o kadar çok video çekerim sizlere. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Dedim ki azaltırım. Nasıl azaltırım? Araştıralım. Python'la yazılı, yazılan kütüphaneler var mı? Yoksa biz yazalım tabii ki de her zamanki gibi. Çok basit yazılabilir yani. Ses olmayan kısımlarda kes, birleştir, geç ya da video durduysa eğer ben hiç kımıldamıyorsam kes, birleştir, geç şeklinde olabilir diye düşündüm. E, mantıklı da gelmiyor değil aslında. E, Python'da arkadaşım birisi bunu düşünmüş ve yazmış. Gayet de güzel, kullanışlı, bence başarılı bir şey. Python'ı biliyorsunuz arkadaşlar, neredeyse kullanmayan yok. Bunlarda da kullanan çok fazlaymış. Onu da görmüş oldum. Biz de tabii dedim neden olmasın? Biz de kullanalım. Aa, bu arada bir hmm, extension var, eklenti var Premiere Pro'ya falan. Orada da aslında sessiz olan kısımları kesiyorsunuz. Bununla ilgili de birçok videolar var ama baktım eklenti elli dolar falan diyor. Oğlum elli dolar ne Allah aşkına, Diablo dört alırız elli dolarımız olsun <laughs> falan diyormuşum. Diablo dört de güzel bu arada. Tabii ki de böyle şeyleri görünce dedim e, çok büyük bir şey değil yani bu Python'la yazılabilecek bir şey. Ben de dedim ki bunu yazalım ya da varsa kullanalım. Bunun üzerine araştırdım, araştırdım ve buldum. Hemen bakalım nasıl bir şeymiş. Python Reis. Hemen Python Reis'in şunu hemen bir tane tarayıcı açalım. Şu arkadaşlar. Aratıyorsunuz. Auto Editor diye yazmışlar. Ee, şu arkadaşınmış. Kitabı da burada. Buldum, bunu buldum. Bir sürü de vardır bence. Bayağı şey de var bu arada. Yani yıldızı bir buçuk bin yedi yüz yıldızı var. Forklamış bayağı bir kişi. Commit'e bak yani. iki saat önce commit atmış. Ona da bakalım hazır videodayken. Neyi değiştirmiş? Command line'ı değiştirmiş. Bir error hatasını değiştirmiş. Burada ne yapmış bak mesela. Buraya bir if atmış. Type bak burada büyük ihtimal hata alıyordu. Şu yo, şu if'i niye böyle yapmış? Ne gerek var? If'i açmış arkadaşlar. Ha, burada birkaç işlem daha yapmış. NumPy ile ya, arkada neler kullanıyor bak. NumPy kullanıyor. Oo, güzel. NumPy kütüphanesi güzeldir arkadaşlar. Palette Py.
Değiştirmiş şunları, bakın nasıl kullanacağınızı falan. Değişik tabii, bir şeyler yapmış arkadaş. Bayağı kütüphaneyi canlı tutuyor demek bu arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirmenize de gerek yok. Direkt piple kuruluyormuş. Ben kurdum bu arada. Hemen bir konsole açalım. Evet, kurduktan sonra. Oğlum o nasıl versiyon lan? Oha, yirmi iki bin de daha yeni fark ettim. <laughs> Ne yapıyorsun be Microsoft? Konsola neler yazmışsın? Adamın versiyona bak. Eee... Editör diyelim, bakalım gelmiş mi? Düşünüyor şu an. Nasıl düşünüyor? Gelmiş, tamam. Tire tire help diyecekmişsin. Vay artist, bunun için mi düşündün? Evet, bir sürü özellik var burada. Arkadaşlar bir sürü özelliği yazmış. Ee, bizim burada neyimiz var mesela? Hı. Bunları hemen Türkçe'ye çevirelim. Hiç yorulmayalım. Hep beraber bakalım. Arkadaşlar e, margin diye bir şey var. Bunu kullanıyorum. E, sessiz bölümleri kesiyor. Yani sıfır iki saniyeden uzun sessiz bölümler varsa oraları kesiyor. E, bunu düşürebilirsiniz. sıfır biri falan yapıyorum ben. Bayağı bir hızlı aksın diye video. O yüzden sessiz kaldığım bölümleri kessin diyorum. E, birden çok ses parçası dediği bu sağ sol hoparlör falan filan mantığı var. Buna göre yapıyor. Direkt böyle yapsanız da zaten hiç yapıyı bozmadan yapıyor. Otomatik kesim yapma var arkadaşlar. Şu kısmı kes, bu kısmı kes gibisinden. Ama şu da çok güzel. Hareketsiz, videoda hareketsiz kaldığınız yerleri kesiyor arkadaşlar. Ben mesela böyle durdum ya videoda. Burayı kesiyor mesela. Onun mantığında. Bence bu da başarılı. Ee, onun dışında ne var? Ee, şurada video slant otomatik düzeyinde nereye, neleri kestiğini falan göster diyor. Bu da ilginçmiş. Kesintiyi dışa aktarmak için falan. Ee, burada ne var? X, e, Premiere, o Premiere Pro'ya göre de şey yapmış. Aktarabilecek şekilde X M L'ini çıkarıyor. Oo bak bak. Adam geliştirmiş gerçekten. O DaVinci'ye göre falan da yapmış. Vallahi güzel export yani, bu export alıp atabilirsin mesela. Şu da güzelmiş. Şu, şu saniyeden bu kadarı kes falan. Ya bu kütüphaneyi çoğu şeyde kullanabilirsin. Hatta kendi de otomatikleştirmek için kullanabilirsin. Daha fazla seçenek için de help yaz falan filan demiş. Bence başarılı. Ee, biz bir tane şey keselim bence. Örnek. Evet, daha önce kestiğim bir videoyu buldum bu arada arkadaşlar. Biz de tabii ki de yine alalım. Bir kesmeyi deneyelim. Yani nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Ee, şunu bir saniye yapıyorsun. Daha sıfır bir saniye daha küçük olsun diye. Şuraya da keseceğiniz videoyu şey yapıyorsunuz. Ee, bu arada ben e, şuradan C M D yazıp buraya, bu satıra geldim. Yani bu klasörün içerisindeyim C M D'de. Unutmayın bunu. O da editör margin'i kaç diyordu? Tire tire margin seç. sıfır bir nokta seç diyorsun. Bunu yazdıktan sonra enter'a basıyorsun. Bakın arkadaşlar, videoyu editlemeye başlıyor. Ee, yalnız o editlediği videoyu sildi. <laughs> Neyse. Buna kısa bir video bulsak daha mantıklı olacak. Evet, amcanın videosunu buldum. Şu amcanın videosunu, meşhur amcamızın. Bu videoyu e, editleyelim burada. Bakın burada C M D dedim. Evet. Şunu yapıştıralım. Hı. Video playback diye geçiyormuş. Video playback sekiz maşallah. <laughs> Margin sıfır nokta bir seç diyelim. Evet arkadaşlar, şu an e, videonun şeyini çıkardı. Output file'e yazıyor ve çıkardı. Tamam, biz şöyle yapalım. Premiere Pro açıyorum hemen. Evet, Premiere Pro'muzu açtık arkadaşlar. Önce şu videoyu alalım. Ee, sonuna arkadaşlar gördüğünüz gibi sonuna bir ekleme yaptı gördüğünüz gibi videonun. Altered yazdı. Ee, oradan videonuzu bulabilirsiniz. Şu da diğer video arkadaşlar. Onu da hemen üstüne ekleyelim. Bakın e, videonun orijinal hali daha uzun gördüğünüz gibi. Evet. Videonun orijinal hali daha uzun arkadaşlar. Şu alt taraf videonun orijinal halinin bakın boşlukları burada silmiş. Daha küçük boşluk verebilirdik. Öncelikle şunu kapatıp mesela yaptığınızda video video aa ses çıkmasın. Dur, sakin ol. Evet, video gördüğünüz gibi bayağı kesilmiş bir şekilde e, sessiz kısımları çıkarıyor. Bence gayet mantıklı. Onun dışında da arkadaşlar durun şöyle yapalım. Gemi gelecek. <laughs> Şimdi şurada ee, hangisiydi? Şu mesela. Burada da arkadaşlar hareketsiz olan bölgeleri çıkarabilirsiniz. Bu da güzel. Bunların ikisini kullanarak videonuzu hızlı bir şekilde kesip hızlı bir şekilde hazır hale getirebilirsiniz. Evet, bugün de güzel bir e, Python'la yine bir şeyimizi hızlandırdık. Python'la sürekli bir şeyleri hızlandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. E, abone olmayı, e, beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğeninize göre videoları ben daha çok çekiyorum. Videoları beğenirseniz çok sevinirim. Onun dışında da arkadaşlar aşağıda Kafka eğitimimiz var. Bu arada Kafka yazılım öğren videomuza giderseniz Kafka eğitimi ücretsiz altta sürekli duracak arkadaşlar. Bayağı bir süre durmasını bekliyorum. E, beğeni ve yorum geldikçe orada yenileyeceğim o linki. E, yazılım falan öğrenmek isteyen arkadaşlar hemen oraya gidip o güzel videomuzu da izleyebilirler. Onun dışında da arkadaşlar aşağıda Twitch, e, Udemy linklerimiz zaten var. Onun, e, Discord linkimiz var. Discord'da o güzel bir ortam var, gelmek isterseniz. Instagram linkim de var arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.